Maykıl Yapım'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Joker. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Haritamızın adı Demon Breeze. İnşallah güzel bir oyun olur. Hacker çıkmaz. İnşallah. Hayırlısı. Güzel bir oyun olsun. Şurada chest var, biliyorum onu. Ben geldi chest'in yerini çok bilmiyorum. Ama yapabildiğim kadar yapacağım işte. Şuradan çıkıp oradaki chest'i alacağım. Bir de arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Bu çiğ tavuğu böyle tek dönerek yerseniz zehirlenmiyorsunuz. Bunu bilin yani. Haberiniz olun. Almışlar. Oraya çoğu kişi gidiyor. Ben gitmeyeceğim. Evet, biraz odaklandım, <laughs> çok konuşamıyorum. Bir de videoyu sabah çekiyorum, biraz böyle çok uykulu uykulu. Kusura bakmayın artık. Hiç risk atmayacağım. Bir de bilgisayarım kasmasa çok iyi güzel olacak aslında ama. Bir de burada çok chestlerin yerlerini bilmediğimden dolayı çok iyi gelişemedim. Tek isteğim bir kılıç lazım şu an bana. Bak şuradan çıkalım. Aha, chest. Tahmin etmiştim aslında burada olacak bir chest olacağını ama. Orada adamlar var. Bir de arkadaşlar böyle hızlı koşmak istiyorsanız, yani hiç durmadan CTRL basılı tutun. Biraz CTRL sprint, CTRL basılı tutarak koştuğunuzda hiç yavaşlamıyorsunuz. Bunu bilin.
Ve adam geliyor kılıçlı. Uy. Şöyle oklarını kaçtık. Birini tutturdu. Ve geliyor, lanet olsun. Ve kılıç. Ve kestik, evet. Adam bana vuramadı. Ve evet, adamın tahta baltası olduğundan dolayı hiçbir şey yapamadı bana. Biraz. Evet. Çok iyi adam kestik. Aha. O adam hacker mı? Hacker gibime geldi de. Olta lazım. Olta var, tamam. Master Sword. O adam beni alma ihtimali var. Ve deathmatch. Adam bana hacker diyor gördüğünüz gibi. İlk şu adamı kestirmek istiyorum. O, sen ne yapıyorsun orada? Çok kasıyor ve evet. GG arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.